Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada, bir arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Ya yağmur yağmazsa?
Benim havuçlarım da ne kadar da güzel görünüyorlarmış. Aman da aman. Daha dün minnacıktınız. Ne de güzel büyüdünüz. Aa, senin yaprakların neden sararmış? Fazla mı güneşte kaldın acaba? Ha?
Kolay gelsin Cesur. Ne kadar güzel görünüyor havuçların.
Çünkü her gün onlarla konuşuyorum. Bitkilerle konuşunca daha çabuk büyüyorlarmış.
Bu harika. Senin havuçlarda da çok işe yaramışa benziyor. Acaba işin bitince bunu Nazik Hanım'a götürebilir misin?
Nazik Hanım'a ulaştı bil. Ama önce bisiklete binmeme yardım etmen lazım.
<laughs> O zaman atla bakalım.
<laughs>
Hey Turta, sana harika bir bilmecem var.
Söyle bakalım, dinliyorum.
Sıcak çorba nasıl içilir?
Hmm, nasıl içilir, nasıl içilir? Bak buldum, kaşıkla.
Haha, tebrikler, kazandın. Hadi bunu da bil bakalım. Kapıyı açar, kapatmadan kaçar.
Hmm, kapıyı açar, kapatmadan kaçar. Hmm, bilemedim.
<laughs> Cevap rüzgar olacaktı.
<laughs> Kapar ya.
<laughs> Hadi ama çok komikti.
Hı hı.
<laughs>
Akşam Luna Park'a geliyor musun Kapmaz?
Luna Park'tan mı geliyorsun bu saatte?
Kim geliyor? Buraya mı geliyor?
Biri mi geliyor? Ben kimseyi göremiyorum.
Suyun sesinden hiçbir şey anlaşılmıyor ki. Şu musluğu biraz kapatır mısın?
Hmm, tamam tamam.
Oh be, dünya varmış. Ne sorduğumu da unuttum.
<laughs> Artık hatırlayınca sorarsın.
Bu kadar da olmaz ki canım.
Ne oldu Nazik Hanım?
Adada suyumuz bitti bitecek Lemur. Böyle giderse birkaç hafta ancak dayanabiliriz.
Hayda, ne yapacağız Nazik Hanım?
Bir an önce önlem alacağız. Hemen bir plan yapmamız lazım. Koş Lemur, bana depodaki bidonların hepsini getir. Onunla bunu çarpalım. Şunun da metreküpünü alalım. Hmm, o zaman kişi başı beş litre verebiliriz.
Hı? O, ama nasıl olur? Daha az önce doluydu.
Tuğta, senden biraz su almam mümkün mü? Nedense benim kulübede sular akmıyor.
Bende de sular akmıyor. Mutfağın haline baksana.
Hmm. Düşündüğümüzden daha büyük bir sorunumuz olabilir. Ballı'ya gitsek iyi olacak. O halleder. Ballı, Ballı.
Biz de seni arıyorduk Ballı.
O? Hmm, durun tahmin edeyim. Sular kesik diyecektiniz değil mi?
Of, senin de mi suların kesik?
Borular tıkanmış olabilir mi?
Ben de öyle zannettim. Ama borularda bir sorun yok. Şimdi kontrol ettim. Sapasağlamlar.
O karşıdan gelen de ne? Yürüyen bir bulut mu görüyorum?
O?
Sizde su var mı? Baksanıza her yerim köpük içinde kaldı.
Ödümüzü kopardın kapar.
En iyisi hep birlikte Nazik Hanım'a gidelim.
Dikkat dikkat! Sayın Adalılar. Hepiniz birazdan nehir kenarında bekleniyorsunuz. Duyduk duymadık demeyin. Herkesi bekliyorum. Ya Lemur gördün mü? Boşuna dememişler. Damlaya damlaya göl biter diye.
O damlaya damlaya göl olur olacaktı ama böyle de hiç fena olmadı aslında.
Hı, neyse ne. Bizde tam tersi oldu.
Sabahtan beri sular akmıyor Nazik Hanım. Başkan olarak buna bir çözüm bulsanız iyi olur.
Bulaşıklar o kadar birikti ki mutfakta koca bir dağ oluştu.
Havuçlarımı da sulayamadım.
Borulara baktım ama orada bir sıkıntı yok. Neden sular gitti anlamadım.
Biraz sabrederseniz her şeyi anlayacaksınız. Şimdi herkes sağ tarafına iyi baksın.
Aa?
Nehir suyunun ne kadar azaldığını gördünüz mü?
Ama bu nasıl olur Nazik Hanım?
Son zamanlarda çok fazla yağmur yağmadı. Belli ki biz de gereğinden fazla su kullanmışız.
Aynen öyle. Hesaplarıma göre geçen aya göre yüzde elli fazla su kullanılmış.
O yüzden depoda da suyumuz çok azaldı.
Hatta yok denecek kadar az.
Hmm, durum bu kadar ciddi ha? Peki şimdi ne yapacağız?
Depo yeniden dolana kadar herkesin günlük beş litre su kullanma hakkı var.
He?
Ee, Beş litre kime yeter?
Ama nasıl olur?
Bana yeter.
Depo ne zaman dolar acaba?
Yağmur yağdığı zaman.
Ne yapacağız şimdi?
Of, Of.
Yağmur da hiç yağacak gibi durmuyor.
Evet, yağmayacak gibi.
Hayır yani. Benim ihtiyacım olan suyla turtanınki aynı mı? Yanlış anlama genç adam ama haksız mıyım?
Haksızsın.
Haksızım. Ben. Ben haksızım öyle mi?
Tabii haksızsın. Ben koca pastanenin bulaşığını yıkıyorum. Bir sürü pasta yapıyorum. Sanki suyun hepsini kendime kullanıyorum. O pastaları birlikte yiyoruz. Bana verilen suyla bırak pasta yapmayı, bulaşığın yarısını bile yıkayamadım.
Ben de öyle. Aldığım su vitamin küpüne ancak yetiyor.
Sakin olun arkadaşlar. Sakin olun. Herkes beni dinleyebilir mi? Tamam, suyu adil bir şekilde herkese pay etmek istiyor. Ama herkesin suyu olan ihtiyacı farklı. Afili, biz gidip Nazik Hanım'la bunu yeniden konuşalım.
Hadi bir an önce gitsek iyi olacak.
Ne yani? Su var da ben mi vermiyorum? Bunları suyu boşuna akıtmadan önce düşünseydiniz. Birazcık dikkatli kullansaydınız. Öyle suyu boşu boşuna akıtır israf ederseniz olacağı buydu.
E tabii ki Nazik Hanım. O kadar çok haklısınız ki.
Ama herkesin suya olan ihtiyacı farklı. O yüzden acaba yeni bir düzenleme mi yapsak?
Örneğin ben. Beş litre bana çok rahat yeter. Ama diğerleri konusunda çok emin değilim.
Hmm. Peki, bunu düşüneceğim. Yeniden bir hesap yapmam gerekecek. Afili, sen başkan yardımcısı olarak bu konuda bana yardım edersen çok sevinirim.
Aa, elbette Nazik Hanım.
Size bir de önerim var Nazik Hanım. Diyorum ki ikinci bir depo yapsak nasıl olur? Bu sayede yağmur yağdığında daha fazla su toplayabiliriz. Kapar, kapar. Hadi gidiyoruz.
Hey, hey, hadi yine iyisiniz, çözdüm işinizi.
Çözdün mü? Neredeyse orada yoktun bile. Hayallere daldın gittin.
Eh, tamam o zaman, çözdük diyelim. Seni mi kıracağım?
Nazik Hanım ihtiyaçlara göre yeniden bir düzenleme yaptı. Bir sonraki su dağıtımı ona göre yapılacak.
Evet, yeniden düzenleyecek. Of, şu kaşıntı da bir türlü durmadı. Uf, Timsah, bana yardım et lütfen. Her yerim kaşınıyor.
Hmm.
Hmm. Hmm. Enteresan.
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun? İyileşecek miyim?
Korkmana hiç gerek yok. Yeteri kadar su içmediğin için cildinde kuruluk oluşmuş. O yüzden de kaşınıyorsun. Sana vereceğim kremi kullanırsan kaşıntılardan kurtulursun.
Teşekkür ederim.
Hiç boynunuzu bükmeyin. Bugünlük bu kadar suyla idare edeceksiniz. Ben de idare ediyorum.
Hı? Aslında toz olduğunda yıkamasam da oluyormuş sanki.
<laughs> Dur dur üzülme, bende su var. Buradan kullanabiliriz. Hadi yine iyisin. İyi ki benim gibi bir abim var.
İyi ki abi.
Ha? Oo Afili, güneş gibi parlıyorsun. Gözlerimizi aldın.
Ee, bu ne hal Afili?
Ben de seni arıyordum Timsat. Bana verdiğin krem bitti de. Ne kadar küçük bir kremmiş. Hemencecik bitti.
E, e, tabii ki biter Afili. Birazcık sürmen yeterliydi. Kapar haklı. Parıl parıl parlıyorsun.
Hmm, ben de neden bu kadar çabuk bitti diyorum.
Gel de sana yeni krem vereyim. Ama bu sefer dikkatli kullan. Hatta bir süre kullanmasan iyi olur.
Hı? Hı. Oo. Oh, oh. Ha? Ha?
Hı? Ha, yağmur.
Hı? Aa. <laughs> Yaşasın, yağmur başladı. Hey, yağmur başladı.
Gelin arkadaşlar, gelin, gelin.
Yağmur başladı.
Birisi topu getirsin.
Yaşasın, yaşasın, yağmur başladı.
Artık su sorunumuz kalmayacak.
Yağmur başladı.
<laughs> Hey.
Yağmur yağıyor, yaşasın.
Hey.
Sevgili Adalılar, gözümüz aydın. Depomuz doldu.
Hey, yeniden çok güzel pastalar yapabileceğim.